Hepinize selamlar ve sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pojav Launcher modlu Survival'la başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, bu arada uzun zaman oldu yani video atmayalı. O yüzden kusura bakmayın. Birazcık konsept bulamadım yani. Sonradan bir arkadaşımız da yorumlara yazmış, Mod Survival çeker misin gibicesinden. O yüzden ben de zaten başlayasım vardı. Başladık bakalım. Şimdi hemen şöyle baltayı alalım. Taş kazma. Balığı da alalım. Hatta direkt bunu da kırabilirdik de unuttum. Şimdi ilk başta hemen odun kıralım. Şu balta kırılana kadar ya da hemen taşla kırabiliriz aslında. Şimdi ilk başta yapacağımız şey arkadaşlar odun kırmak, yani taş baltaya falan geçmek amacımız ilk başta. Şimdi hemen onu bir halledelim. Şöyle bir odun kıralım. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız bu arada? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi unutmayın. Konuşamadım ya. Uzun zamandır video çekmeyince artık konuşamıyorum. Şimdi şöyle odunları kıralım 2 dakika. Evet, tamam. Şimdi şunları hemen şöyle crafting table yapalım. Tamam, şöyle aldık. Sonra hemen ben bunu niye yaptım? Ha, şuradan hemen taş kırabiliriz. Hemen şöyle bir taş kıralım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizler de nasılsınız? Hal hatır yani yazın yorumlara. İstediğiniz soru varsa onları da yazın. Cevaplayayım yani, sıkıntı yok. Şimdi şöyle kömür de bulduk. Meşale için, fırın için lazım olur büyük ihtimalle. Böyle Minecraft Shorts videoları istiyor musunuz bu arada arkadaşlar? Onu da yoruma yazın. İsterseniz çekerim yani. Bu bölüm biraz kısa olabilir. Yarın yani çekebilirim daha uzun bir şekil. Bu videoda amacımız ev yaparsak bitiririz direkt.
Küçük ev yapacağım, böyle orta ev. Yani başımızı sokacak güzel. Zaten modlarımızı da hemen şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şöyle çanta modumuz var. Trap craft var, işte tuzak modu. Ondan sonra araba modu var. Şöyle güvenlik modu, yani trap craft dediğim. Sonradan ev eşyası modu var işte. Bakın şöyle. Bilgisayar modu var. Laptop. Şöyle. Bir de Block Craftery mod. Böyle istediğiniz şeyleri yapıyorsunuz. Bir de sandık modu var. Şöyle. Yani şurayı görüyorsunuz. Yani bu kadar yeter. Yani istediğiniz başka mod eklememi istediğiniz varsa onu da yorumlara yazın. Şimdi şöyle hemen kırıyorum. Arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum, yani sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden biraz videoya odaklanıyorum ben de. Oyuna odaklandığım için çok da konuşamıyorum. Bir de video çekmedim uzun zamandır. Şöyle 34 kömürümüz oldu. Az daha kasalım. Daha kömüre ihtiyacımız olmaz yani diye düşünüyorum. Evet, şimdi şöyle kömürleri kasıyoruz. Dediğim gibi ev yaparsam videoyu bitiririm. Böyle güzel de eve uğraşmayacağım. Çünkü geçici bir ev olacağı için. İlk başta kafamızı sokacak güzel bir ev bulursak gerisini hallederiz. Şöyle şimdi hemen taş baltaya geçmeden önce çubuk yapalım hemen. Çubuklarla birlikte iki tane kazma, ay balta yeter bize. Şöyle. Sonradan taş kazma da yapılabilir. Şöyle taş. Bu arada <laughs> arkadan gördüğünüz gibi ağaçlar yanıyor. Şu an bir bak. Aa, harbi niye yanıyor ya? Aa, lav var. Bu arada şurası çok güzelmiş yani arkadaşlar. Tam şu dere dibi. Güzel gibi, burayı güzel bir şekilde yapabiliriz. Bakın şurası gördüğünüz gibi. Burayı kullanabiliriz aslında. Güzel gibi duruyor. Ya da mağara evi de olabilir de. Yapacağım ya. Sonra düşünürüm şimdi. Odun kıralım.
Öyle. Arkadaşlar 1000 aboneye özel video atacağım. Lütfen bir 1000 abone olalım artık. Emeklerimin karşılığını alamadığım için video çekesim gelmiyor arkadaşlar. O yüzden de yani video çekesim gelmiyor çünkü emek veriyorum. O kadar videoyu çekiyorum, montajlıyorum, editliyorum falan derken yani zaman gidiyor. Emeğimin karşılığını alamazsam bırakırım diye düşünüyorum. Böyle Brawl Stars videoları istiyorsanız da çekebilirim. PUBG oynuyorum. Yani şu anlık oynamıyorum da oynuyorum yani, telefonda var. Şu an oynayasım yok yani. Böyle Brawl Stars ya da Minecraft çekesim var. Başka oyunları çok sevmiyorum arkadaşlar. Yine de istediğiniz oyunları yazın. Bakarım yani. Gördüğünüz gibi kasma yok yani. Nasıl kasmıyor derseniz kanalımda var videosu. Onu da sizlere söyleyeyim. Şöyle hemen odun kıralım. Şimdi 48 odun yeter mi diye düşünüyorum şu an. Küçük yapacağım yani, orta dediğim gibi. Düzde bir kare ev yapacağım geçici olduğumuz için. Bilemiyorum. Video dışı kasarım ben büyük ihtimalle arkadaşlar. Birazcık gelişirim. Sonradan da videoyu açarım zaten yarın. Şimdi şöyle şey yaptık. Bu kadar yeter gibime geliyor ama yer yok. Yerimiz sıkıntı ya. Arazimiz yok yani. Düzleştirmek lazım. Şurayı dediğim gibi çok beğendim nedense. Ama burası da mağara gibi duruyor. Buraya yapılabilir mi? Yapılabilir gibi. Ama tam bilmiyorum. Şimdi bir burayı da bir kıralım. Yer olarak sevdim. Direkt buraya bir köprü gibi bir şey çekersek şuradan da çıkarız zaten. Bir bakalım. Şu odunları hemen kıralım şöyle.
Bu şimdi ağacın aralarında da şey olacak. Odun olacak. Kırılmayacak. Bakalım şimdi şu odunları da bir kıralım. Evimizin yerini belli etmem lazım ya. Bakın odunlar yere düşmüş hep. Bunu alalım. Aslında arkadaşlar bakın buraya yapabiliriz bak. Şurayı düzleştirip. Şu aşağıya da ahır yapabiliriz. Yani aklımda şu an fikirler oluşmaya başlıyor. Şu an harbiden aklımdan yavaş yavaş üretmeye başlıyorum. De şu demirimiz olsaydı şunları kırardık ya. Harbiden bunları uğraştıracak bizi. Kırmaya da üşeniyorum, yalan yok şimdi. Aslında tamam, buraya zaten küçük yapacağız ya arkadaşlar. Hemen bakın şuraya kırayım bu odunları. Hemen şöyle şunu da kırayım. Arkadaşlar yavaş oynamamın sebebi baş parmak kesildiği için, yani yara olduğu için baş parmağımla oynayamıyorum. İşaret parmağımla oynadığım için de biraz yamuk yumuk gidiyor. O yüzden kusura bakmayın tekrar. Şimdi şöyle şunu da kıralım. Hemen toprakla düzleştirmeye geçsek mi ya? Zaten şurayı bir düzleştirirsek. Bekleyin şimdi bir. Şuradan bir kürek yapalım hemen kendimize. Kürek yapmanın vakti geldi. Bir site 44'te odunumuz olmuş zaten. Tamam şimdi. Nasıl bir şey yapsak? Burayı kıralım bence. Kötü duruyor. Hemen şöyle. Evet şimdi kırıyoruz şunları hemen. Topraklar çok. Taş kürek olduğu için hızlı da kazmıyor. Uğraştırıyor. Dediğim gibi arkadaşlar işaret parmağımla oynadığım için çok bir şey yapamıyorum ama kusura bakmayın yani tekrardan. Yakın zamanda düzelecek. Oynamaya başlayacağız.
Mod kuramayanlar için de arkadaşlar kanalıma video attım. Son videoma bakabilirsiniz. Mod kurulumu yapamayan çok arkadaşımız vardı. Onlara yardım etmek amacıyla bir video çektim. Onların arasından biri siz de gidip bakabilirsiniz yani nasıl oluyor diye. Modu nasıl indireceğim diyorsanız onun hakkında da video atabilirim yani. Arkadaşlar isterseniz, yapamazsanız yani. Küreğimiz kırıldı. Şöyle hemen bir tane şöyle çubuk yapalım. Hemen küreğimizi yapalım, taş küreğimizi. Şimdi hemen kıralım biraz da. Arkadaşlar videoda olduğum için 90 FPS gösteriyor. Normalde video dışındayken 250 FPS alıyorum yani. Yeni kendim güncelledim. Bunun garantisini verebilirim. 250 FPS alıyorum yani. 250. 250 de yani her şey vermez yani. Gösterebilirim yani nasıl yaptığımı. Onun da videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kanalım oyun kanalı arkadaşlar, hem de bilgilendirici yani. Oyun hakkında bilgilendirici videolar atıyorum. Böyle videoları seviyorsanız like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 1000 aboneye özel video çekeceğim arkadaşlar. 1000 aboneyi hızlı yapalım lütfen yani. Yani şu toprakları kıralım, çok uzun sürüyor ya. Evimizi yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar ben koyun falan yatak yaparım diye düşünüyorum. Tamam, tam yerinde kırıldı şu an. Şöyle. Yerimiz güzel vardı zaten, geçici olduğu için dediğim gibi. Aynen öyle. Hemen buraya yapabiliriz aslında. Şurayı kırmamız lazım ama neyse. Kırılır zaten öyle. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapsam? Şöyle yaptım mı?
Tamam. Buradan da şöyle bir şey yaparsam arkadaşlar, şimdi evin ölçüsünü yapmaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi 3 tane daha çıkacağız. Çıkamıyoruz. Şu odunlar çok sıkıntı ya. Ağacın aralarında kalıyorlar, beni gıcık ediyorlar. Baksanıza arkadaşlar, hiç olmayacak yerde. Şu arada da bir tane var gibi de. Dökülmeye başladı zaten. Bakın arkadaşlar. Çok gıcık edici yerlerdeler. Şimdi biz 2'de kaldıydık. 2, 3, 4. Tamam. Şurada bir tane var gibi hissediyorum ama yok herhalde. Tamam şimdi 4 lira oldu arkadaşlar. Şimdi hemen 2, 3, 4. 4 de bura oldu. 1, 2, 3. Tamam şöyle. Şöyle 4. Bu arada açlık sıkıntısı da çekiyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar çok uğraşmayacağım. Dediğim gibi geçici olacağı için şöyle hemen meşe tahtalarıyla birlikte evimizin girişini ne tarafa yapsak onu çözemedim. Şöyle şurayı kıralım. Düzden düze bir ev yapacağım. Dediğim gibi. Sonradan da zaten güzel bir ev yaparız. Bu evden taşındıktan sonra. Ama uzun bir iki üç bölümlük yani kalmayı düşünüyorum. Biraz uzun süre. Bilemiyorum. 4 de olabilir. Belki de hiç olmaz yani. Direkt ev değiştirmek de isteyebilirim ama şu anda onu yapamam büyük ihtimalle. Şöyle şu meşe tahtalarını da koyalım. Hep yanlış koyuyorum, kusura bakmayın. Tekrar dediğim gibi elim şeyde olduğu için sargı bezinde biraz oynayamıyorum. Baş parmağım yani. İşaret parmakla da oynanmıyor biraz. Yine de sizler için video çekmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle yaptım, tamam. Kapısını bu taraftan yapmak istiyorum. Şöyle. Burada 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6 ise Şimdi tamam. Tam orta oldu. Şöyle de düzlendire bir kapı yapalım. Tamam. Güzel oldu bence. Çok da kötü olmadı yani. Böyle biraz kötü durur gibi. Ama çok yapamıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle atladık. Şöyle devam edelim. Sonra yemek için olta tutarız arkadaşlar. Balık falan tutmaya çalışırız. Oltayla. Sonra şu 32 odunu meşe tahtasına çevirerek 2 stek meşe tahtası güzel. Arkadaşlar bir de beraber oynamak istiyorsanız yani benimle isterseniz tabi bir sunucu açarız böyle güzel. Beraber de oynayabiliriz yani isterseniz. Şöyle hep birlikte yani bir sunucu açarız. Pojav Launcher'da oynarız yani. Bilgisayarda olanlarla da oynayabiliriz yani. Launcher'da oynayanlarla. Yani fark etmiyor. Aternos'tan bir sunucu açarız. Öyle oynarız. Şimdi hem sarar kalabalık olunca arkadaşlar daha çok sarar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar yavaştan videonun sonuna gelelim. Bu video birazcık çok sakin oldu biliyorum ama dediğim gibi oynayamıyorum. Baksanıza yanlış yanlış koyuyorum hep. Yine de bu videoluk beni yani kusuruma bakmayın dediğim gibi. Düzelteceğim ama. Bakın hep yanlış koyuyorum. Güzel oynayabilsem neyse diyeceğim de. Gördüğünüz gibi çok oynayamadığım için. Şuradaki meşe tahtalarını alalım. Dediğim gibi ben bu evi bitirebilirim. Bitiremeyebilirim yani. Sonraki videoya bilmiyorum. Elimin durumuna bağlı söylerim yani. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Çok bir şey yapmadık ama yani sonuçta birinci bölümü atmış oldum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.